Aa, çocuk da arabaya döndü.
Döndü, boş ver. Altta var.
Ben aldım arabayı. E ben aldım.
Altta var abi.
E aldım.
Altta var.
Aldım.
Çok yakın çocuk sana bu arada. O aldı değil mi?
Sence?
Ha sen aldın. Fatihcan doksan altı. Bitirir misin?
Hemen ezelim.
Evet evet bitir.
Bitireceğim abi ya.
Bitir.
Bunlar onları elinde çıkmayanlar bunlar işte.
Ben gidiyorum şehre, gelirsin. Bunun adamı gidiyor muydu peki?
Yok bu tek davada.
Açıldan başka tutamaç vermiyor bana. Geçen elde açılı taktım.
Açılı pembe. Pembe mi?
Yok, üçgen. Şu ince üçgen var ya.
Evet. Ha şu yarım.
Geçen elde Geçen elde onu verdi aga. Nahlet spreyler attım ya. Şu an
Bende de yarım vardı. Çok kötü yarımda. Dikeyle atamadım sprey doğru düz.
bir dakika.
September bot.
Hmm. Bu arada biz de diyoruz botlar nerede? Botlar buralardaymış.
Ha, oyuncu gelmeyince bot gelecek normal olarak.
Evet.
Üstüye yeleğin mark attım.
Yeleğim var. Kask.
Ama üç ama.
Kask üçlü alırım. Bir tane daha.
Kask üç.
Bir sus.
Kask üç.
Bir sustun sen. Şimdi konuşabilirsin.
Hmm. Kask üç yok.
Kask üç. Kask üç bulursan olur. Yoksa no.
Kask üç yok.
No.
Silah yapıştım şu an.
Botta botta bile dikey var, bende yok ya.
Allah'ım hile var zaten oyunda.
Ha.
İsme baksana Sadık. Google doksan.
Evet. Carlo tek atıyor herkese. Bak yok.
Bu da onun adamı.
Büyük ihtimalle.
Bu da onun adamı. Bu da onun adamı.
Evet.
Bu da çok ismine denk geldi. Bak biraz önce M yirmi dörtle vurmuştu, şimdi kar. Bak bak sağa bak. Bir karla bir M yirmi dörtle.
O şey dediğin gibi iki kişi adamları birbirinin baga giriyor aga. Bu kadar hızlı öldürüyorlar ama. Gerisini de sen tahmin et.
Öldük ya zaten.
Hmm. Çok hızlı bitiriyorlar.
Funison. Saat kaç? on bir.
Zaten birazdan zaten dört beş takım oynayınca hileye denk gelmiş gibi oluyorsun. Birden dört beş takımın arasındasın.
Yani.
Bak bu kadar, ne kadar sessiz, ne kadar rahat, ne kadar güzel.
E biz o kadar... Ay, solda. Şey, o çocuk tekli çocuk. üç yüz beş. Bu oydu.
Headshot. Kaskını alırım böyle adamın.
Bu. Bu oydu işte. Arkadaki.
Ne kadar dolanmış. Bu daha da dolanmış ha.
O çocuğun kaskını ben hiç atmıştım. Sonra sen vurdun. Kırıldı, ben vurdum.
Bak kas, kaskını aldım, çocuk düşmedi. Yani benim demecimi de düşün yani. Kask gidiyor, adam yaşıyor.
Ben, aynısı ben. Aynısı bende de var. P C'de de var hatta bu bende.
Kask gidiyor ama adam yaşıyor.
Kaskı gidiyor, ölmüyor adam. Ne oluyor biliyorsun? Aa, gördüm adamı, işaret attım. Şu an bizi açıyor.
Ben de gördüm. Reload.
Bekliyor adam.
Body. Dokun ölsün, dokun ölsün, dokun ölsün.
Dokundum, ölmedim.
Ciddi olamazsın.
İki tane dokundum. Evet evet, iki tane yedi, ölmedi.
Attığım body'yi gördün değil mi?
Yok. Bende kan çıkmıyor ki. Ben şundan bir şey loot alayım. Mermim elli.
Ben body'yi attım kardeş. Gerisi P U B G Lite'ın bilebileceği bir şey.
<laughs> Adam kaçıyor. Bir yedi. İki yedi.
dört x'e vuramıyorum ki. Bu arada Seyfi çok uzağız Mert.
Bekle bekle bekle.
Altımızda araba var mı?
Bekle aga, aga bekle. Şunu vurayım ya.
Aa, minibüs varmış, okey.
İki de çatlı.
Çocuk ağacı arkasına alarak tuttu.
Aha, kafayı yiyeceğim ha.
Bırak gitsin, bırak. Kim bilir nereye kadar kaçacak. Yani bu oyunda sadece bir takım birinci olacak koçum.
Üf.
İnşallah böyle oyun sonuna kadar da kaçabilirsin.
yüz on mermi yine kaldı ya. doksan mermi sıktım yine. Ne kadar mermimiz bitiyor?
Kaç tane var bende? yüz kırka yetmiş. Okey, atarım biraz. Hatta yetmiş yerde.
yüz kırka yetmiş mi?
Çantadakini söylüyorum. yüz kırk bir var, yetmiş bir var.
He, öyle de.
Bu çocuk cross koymuş olabilir bu arada.
Koşsun zaten, bir vuruşa ölecek o çocuk eminim.
Ama bu tepeler güzel. Buralarda güzel fightlar dönüyor.
Aa solda araba bak durmuş.
Bak bak bak, sol tepe.
Adam da var.
Sol tepe.
Adam işte.
Kaçar mıyız? Dene dene dene.
Aga. O vurdum.
Helal.
Ne yaptın? Niye biz bu kadar uzaklaştık?
Aga çok safe'le uğraşıyoruz ya.
E tam adamı vururdu. Drop alınmış bu arada.
Merak etme. Burada şimdi vuracaksın.
Aa Google öldü bak. Seyfi öldü.
Şimdi burada vuracaksın.
Salaklar. Hileler Seyfi ölüyorlar hızlı uçtukları için.
<laughs> Sen bu dağa odaklan da. Bu dağdan çıkacak şimdi. Net çıkacak. Yani tepede oturuyordur o alan.
Burada. Üçlü bir.
Nerede aga? Ev içi mi?
Burada burada evlerde evlerde evet. Biri üstteki en üstteki kulübede.
Okey.
Biri de önümdeki evde.
Daha yukarı çıkıyorum.
Bu araba arabanın yakını. Bomba mı attın?
Evet evet gitme.
Yok. Atmadın. Ha. Başka?
Attım diyorum. Evet diyorum, ben attım. Ama bu, bu da şey değil ha.
<laughs> Sen.
Tek bunlar değil yani.
Bence tek bunlar değil.
Evet. Smoke ve scope lazım bana. En az altı x.
Yok ben sadece mermi alacağım. Sen bakabilirsin.
Okey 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 okey.
Ve sınırsız mermi alsam ne güzel olur.
Az önce senin denediklerin şimdi gelecek.
Okey sınırsız mermi var artık. Bu oyun. Aa solda araba geliyor yoldan. Geldiğimiz taraftan.
E ben söyledim kardeş.
Ya P C'de P C'de şu şekilde sıkınca gidiyor adama. Bundan eksiği var.
E bunu evin içinde mi vurdun?
O evin önün bu değil. Üstteki ev bak bu üstteki ev.
Çocuk burada, ada, araba.
Bir. Hayır buradaki.
Buradan geliyor. Sağ tepeye çıkıyor. Dağa çık, dağa çık.
Yok o ayrı. O, o ayrı o ayrı.
Dağa çık, dağa çık, dağa çık, dağa çık. Bir, ta bir tane de alt kulübeyi oynadı.
Benim baktım kapalıydı.
Sol. Yani iki yüz kırktaki alt kulübede bir kişi oynadı.
Aa, hiçbir şey
Griye. E, bu adam da buraya çıktı bu arada. Arkamıza da drop attı. O drop'a çıkan olacak. O sol griden yeme düşükteki.
çok kafam karıştı.
Her yerde adam var. Her yerde koçum. Benim bir yıl yapmam şart da.
Keşke.
Karşı dağ inşallah boşsundur.
Smoke at.
Yok boş ver. <clears throat>
Ya ben hiç vuramıyorum adamlara ya.
Ya boş ver ya.
Bir şarjör bittikten sonra beni.
Herkes herkes Aa vur onu, vur onu.
Aa altta drop'a gidiyor.
Arkamız gelecek ama o tekli. Tek mi iki mi bilmiyorum.
Almış.
E hani oğlum nerede bu?
Kulübe arkası. Kulübe arkasına geçti sen bakana kadar.
Ben bakıyorum niye göremiyorum ya? Arka geldi. Yakın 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 yakın.
Ya oynadım aga sakin.
Burada. Tepe arkası. Açma. Bomba gitti. Bombanın patladığı yerde.
Sağlı gelir.
Tek bu arada gördüm.
Nokat.
İkiymiş, oynadım.
Hayır. Güzel.
Ananı avradını. Tam zamanında oynamışız bu arada. Çocuk çeviriyormuş beni. Bunlar o arabalılar.
Ha, giriyor. Evet.
Aga e, düşükteki şey söyledim.
Alt. Alt gelirse.
Düşükteki gri hangarı söyledim, oradan oynayabilir.
Hayır bu şeyi öldürecek. Drop. Droplu tekli öldürecek bizi, yok eder.
altı x aldım.
Aa, sıkısıya alayım mı? Aldım ya. Mini ile oynayamıyor. Ben.
Oynadılar bu arada. Kastı. Yakın oyuncu var.
Hemencik dahil oluyorum.
Sollu oynuyorum. Ee, önümde çocuk. Tepe üstü. Kamuflaj.
Bu o işte, evet.
Tam mark attım tepecikte.
Hemen başka taraf gelmez umarım.
Arka gelecek bu arada biliyorum da. Çocuk bak açıyor şu an. Body'li.
Headshot. Benden de yedi headshot. Ya birimiz body vurdu ki headshot yedi. Ah.
Ben, benim bir body'm var çocukta da.
Sağda susturuculu karlı birini vurup mu öldürdü? Yolda uzaktaki kulübede de iki kişi var da yüklemiyor ama. Yok artık.
Okey okey. Bizim arkamız çok pis gelecek.
Bakacak şimdi.
Bakmıyor ki aga ya.
Smoke attı çıkacak. Fake mi yaptı? Ne yaptın?
Ben, bu arada bende smoke da görünmüyor.
Yere aşağı attı.
Bakıyor.
Çıktı. Ya bu nasıl bir sekme?
Hadi be.
Şaka gibi her türlü sekiyor silahlarım. Sağ oynayalım. Gel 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 gel, bu bizi öldürsün.
Evet evet evet. Bu arada safe de yapmamız lazım.
Bunları vurup geçeriz.
Ben arkadan hala bir grup bekliyorum da. Hadi hayırlısı. O tekli bu arada uzaktan vuracak ha bizi. Biz bunları bitirirken. Tekli safe mi?
Alt kulübeler dolu.
Okey okey okey. Bomba çıktı. Bir bomba daha çıktı.
Yedi.
Bir bomba daha çıktı. Oğlum birini de düşün lan.
Aa bunlar ayrıymış.
Cover'da kal. Arka coşuyor bu arada. Aga safe, evet evet.
Safe dışı kaldı.
Koş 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 koş. Safe yap.
Safe aga sakin.
Burayı smoklasana. Bu çocuklara arkamızı kapat.
Çıktı tepe arkası. Ucu ucu et, o taraf baktığın tarafta adam.
Gel düşeyim. Düşeyim, arka vuracak bizi. Karşı da dolu bu arada.
Çocuk gelmiş ya hemen.
Karşı kulübe yanı.
Ama da, burada çıktı.
Aga be.
Bu öldü.
Hiç ya body mi o, headshot mı kulübe?
Gördüm kulübeyi.
Bu öldü mü? Yakın yok mu şu an?
Yakını yok. Şey var.
Okey.
Sol şey.
Kulübeyi gördün. Bir de tekli sollu var. Tekli sollu oynayabilir bize bu arada.
O bize zaten şey şeyle. Problemli o bizde zaten. Aa yok kulübede duruyor.
Okey, okey, okey. Bu nereye dönüyor? Bakıyor.
Yedi.
Aga hareket ediyorum ya. Bak bu hile olabilir.
Bir dakika.
Cover'dayım ben.
O zaten Google gördün mü?
Evet evet.
Adam.
Bu hile. Bu arada herkesi vurabilir.
Bu arada ben
Arabayla çıkıyor da boş ver, kaldır sen. O bu herkesi vurabilir de şu an dalgasına takılıyor, biliyor musun?
kassız solda bu arada kamuflaj çıktı. Ben o çocuğa kaskı yok diye çat attım senden önce ölmedi. Sana vurmadan önce ben vurdum.
Aga öldürür ya bu bizi. Bu Gugu mudur nedir? Allah'ın belası. Araba da yok et onu.
Kamuflaj iki kişiymiş. Biri öldü.
Gugu'yu bitirin, Gugu'yu bitirin.
Gelmişler. Gogo burada.
Buggy'yle çıktı ha o.
Bunlar Gogo değil gerçi ya.
Beni düşüren buydu. Beni düşüren buydu.
Gel yer, yer buldum. Burası safe, buraya, buraya gel.
Ya yine düşürecek bak beni.
Burası safe.
Hareket ediyorum.
Google gelmiş, sağlı gelmiş. Bak gördün mü? Smoke'la gelmişler. Sağ alt. Ben bunları sokmayacağım ya. Ölsem de sokmam.
Kanka yerimiz çok kral bu arada ya. Oğlum bu hileyi vururuz lan bu cover'da.
O değil. Sen anlamadın mı? Sağımızdalar şu an seni vuran hileliler. Bence.
Benim bildiğim bagiliydi. Vurdu çıktı beni. Ama bu. Bu var ya bu.
Sağdaki yok edecek bizi. Çok Yok bak onlar değil.
Hadi ya şu Gugu'yu bitirin ya.
Onlar değil. Hakobe ile Abdon diye biriymiş.
Gugu nerede şu an sence?
Sağda. Sağda sağda. Gördüm adamı. Çıktı buraya. Taş arkası şu an tahminimce.
Yakın mı?
Evet evet dibimizde hemen. Bak bak bak. Taşın arkasında yüz otuzdaki. Yakın taş.
Ya. Şimdi onu öldürmeye çıkacağım. Dayıoğlu hile var ya oyunda ha? Şu hileyi mi vursak? Yine buggy'ye bindi bu.
Ne yapıyor oğlum bu?
Ya.
Gitti adamını alacak. Adamıyla buggy'ye binerse boş ver, hile vuracak, hile vuracak. yirmi, yirmi beş saniye.
Hileyi coverlayayım.
Bunlar gözü bizde ya. Abi şu hileyi vurun be. Ha?
Hileyi görüyorlar ama vurmuyorlar.
Oyunda hile var bro. dokuz saniye Mert. Herkes çıkacak.
Mermim bu çıktı hile.
Hile. Vur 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 vur.
Hile altı, yok altta cover'da şu an.
Aga başladı.
Palmiye arkası.
Vuracak o bu arada bizi.
Evet. Headshot'lı.
Ya bu diğer taraf vuruyor şimdi bizi ya. Durdu. Oyna bu arada.
Diğer taraf knock. Öbür kaldı. O da öldü.
Neresi kaldı oğlum?
Öldüler, öldüler okey.
Uh!
Kazandı.
Gugu. Bak ha. Playzone'a gitti Gugu.
Google.
Gerizekalı.
<laughs> Google.
Kullanmayın oğlum şu hileyi.
<laughs>
Beceremiyorsunuz ya işte.
Ha, M dörde altı x taktıktan sonra kill almaya başladım ha.